Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak.
Ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et. Yani çok hırpaladım eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et.
Aa tabii istemem, yan cebime koy.
Aa ben neler duyuyorum şu an?
Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
E tabii. Yaşayamazsın. Zaten yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın.
Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu nedir yani burada? Hanım, hanım, Meltem Hanım. Sizin meslekte ne gelişmiş ya? İçinde at koştur.
Ada, ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu.
Aa, anlatma.
Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordumu anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük.
Karate mi?
Evet, karate.
<laughs> Siz dövüyordunuz yani.
Eh.
Oh elinize sağlık.